Herkese merhabalar sevgili dostlar. 24 Temmuz Çarşamba günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Elazığ'da bizleri 9 koşulu bir program bekliyor. Sizlere şimdi tahminleri vereceğiz. İstanbul tahminleri de yayındadır. İstanbul tahminlerinde de 9 koşu var, 2 altılı var. Birbirine denk bütçeler ayarladık. İstanbul içinde, Elazığ içinde bilginiz arkadaşlar. Biz şehirleri ayırt etmiyoruz biliyorsunuz ki. Tamamen mümkün olduğunca birbirine yakın düzeyde tutarak oyunları planlıyoruz. Kanalımıza destek vermek için abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğenmenin hemen yanındaki teşekkürler butonuna tıklayarak video bazında destek olmayı veya genel manada katıl üyesi olarak destek olmayı ihmal etmeyin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar tahminlere. Saat 5'i çeyrek geçe ilk yarış Maiden 2 yaşlı İngilizler Elazığ'da 1200 metrede kum pistte koşulacak. 10 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Burada favorimiz 14 gün evvelki ilk startında ikinci olan ve 1.19.44'lük dereceye imza atan bir safkan Süper Bella 6 numarayı tavsiye edeceğim sizlere. Ardından Ferit Yardımcı İdaresi'ndeki Unbalance 7 numaralı safkanı önereceğim. O da 3 yarış koştu. 3'ünde de tabela yaptı. Geri kalan için bir idmanları göstermek istiyorum size. Burada idmanlarda bahsetmem gereken bir şey var. Mesela dikkatimizi çeken ne vardır idmanlarda? Almira kızın 51.5 25.90'lık bir idman görmüş olması arkadaşlar dikkatimizi net bir şekilde çekti. 38-40 25-30'luk bir Birol Paşa idmanı da var yine. Bunlar da önemli arkadaşlar. 8 numara Almira Kız ve 1 numara Birol Paşa'yı da burada yine oyunlarınıza ilave etmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bilhassa idmanlarından ötürü bu iki safkanı da öneriyorum burada sürpriz yakalamak adına. 6-7-8-1 şeklinde buradaki oyunumuzu planladık sizlere. Geldim ikinci koşuya, saat 6'ya çeyrek kala şart 3 yamak 2 aprantiler burada binecekler. 4 yukarı Araplar 1700 metrede kum piste çıkacaklar. 8 safkan start almakta. 14 gün evvel 3. olan bir isim 5 numara Kanatlı Tay bu koşudaki favorimizdir arkadaşlar. Grup içerisinde en avantajlı isim olarak gözüküyor. 14 gün evvel yarış gördü, 3. oldu. Burada daha da etkili koşar. Bu yarışı kazanır diyorum. 5 numara Kanatlı Tay'ı aynı zamanda favorimiz olduğu gibi Bankotek olarak da veriyorum sizlere. 5 numara Kanatlı Tay tek diyorum. Sıralı ikili içinse 7 numara Yücel çok cazip olmasa dahi uygun durumda gözüküyor. İkinci olması muhtemel. O yüzden 5 arkası 7 sıralı ikilisini de tavsiye ediyoruz. 5 numara Kanatlı Tay burada tek. Üçüncü koşuya geldim. Saat 6.30'da şart 4 3 yaşlı İngilizler 1700 metre kum pist yarışı 7 safkan start alacak. Burada 7 numara Sarı Prenses bizim favorimiz olmuş konumda. Yani son 6 yarıştaki performansı üst düzeyde geliyor. Galibiyet var, ikincilik var. Hazır vaziyette bir safkan burada favori olmayı hak ediyor. 16 gün evvel kazanan Ferit Yardımcı İdaresi'ndeki Seed of Love 6 numara da burada yazılmazsa olmaz. Açıkçası bu atın da iyi bir konumda olduğunu, yarışı kazanmaya aday olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. 1.54.71 derecesi var.
Dereceden bahsetmişken Necmi Altın dersteki Lord of Gentleman'da yazalım 5 numarayı. O da 1.53.43 başka pistte de olsa dereceye sahip bir safkan. Şu anda 14 gün evvel de 4. olan bir isim. 7-6-5 3 safkanlı oyun bu koşuda tavsiye ediyoruz sizlere. Dördüncü koşuya geldim. Saat 7'de handikap 16 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı olacak. Burada arkadaşlar Safgron ve King Balotelli Eküri 11 safkanın mücadele vereceği bir koşu. Bu koşu için favorimiz 6 numara Novzara olacak. Peşi sıra burada 10 numara Muşarraf'ı, 9 numara Sound of Victory'yi ve 3 numara Anarkia'yı tavsiye ediyoruz sizlere. Geriye kalan isimlerden bir ekstra bir tercih yapmak isteyen varsa tabii ki tuttuğunuz bir atı yazabilirsiniz. Bu koşuda böyle bir alan size açmak istedik ama burada 4 atla da bırakılması muhtemel gözükmekte arkadaşlar. Geldim 5. koşuya, saat 7.30'da bir yarış, yine handikap 17 yarış, 4 yukarı Araplar 2000 metre kum pist yarışı olacak. 12 safkan start almakta. Favorimiz bu koşu için 2 numara Başalp'tir. 7 gün evvel, yani bir hafta evvel 3. olan safkan bir önceki yarışını da kazanmıştı. Burada en iddialı konumdaki safkan olarak gözüküyor. 3 numara Gökkara ile devam edeceğim. Ali Şenbahar idaresi yüksek bir kiloda start alacak safkan son iki yarışında istediğini alamadı. Burada bir belki çıkış yakalayabilir. Geçmiş performansına dönebilir ama tabii yüksek kilo olması işini zorlaştıracak. Yine de Gökkara'sız oyun yapmayın derim. 4 numara Diyarbakır'da tavsiye edeceğim. 11 gün evvel 3. olan safkan bu koşuda yine bizler için önemli bir konumda. Kesinlikle oyunumuzda yer vermemiz gerekiyor bu isme. Bu yüzden ben de ilave ettim. 8 numara Özerdinç ve 10 numara Reber isimli safkanları da geniş kuponlarınız için tavsiye ediyorum arkadaşlar sizlere. Buradaki oyunumuz 2, 3, 4, 8, 10 şeklinde bir sıralamayla en fazla 5 at olacak şekilde bir hale geldi. 6. koşuya geldim. Saat 8'de meydan 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pist yarışı. Burada 11 safkan var. Parsak Güzeli ve Beyaz Atan ekür olarak start almaktalar. Bu arada tabii 6. koşuya geldiğimiz için yani ilk altıdaki tekimizi zaten verdik biliyorsunuz. Oradan yana bir sıkıntımız olmadığı için ikinci altıdaki tekimizi de ilerleyen yarışlarda vereceğimi belirterek sizi rahatlatmak istiyorum. Şimdi buradaki tahminimize geçelim. Arkadaşlar 2 numara Galun, 3 numara Göz Kemal Bey'i, 4 numara Hürrem Hop, 8 numara Mirnuse ve arkadaşlar burada son bir at olarak 9 numara Boyraz Gül'ü yazmamız gereken isimlerdir. Yani 2, 3, 4, 8, 9 şeklinde bir oyunu burada tercih ediyoruz. Galun, Göz Kemal Bey'i, Hürrem Hop, Mirnuse ve Boyraz Gül'ü tercihlerimiz oldu. Bu atları bir arada yazdığımız takdirde kesinlikle bu oyun gelir, burada tutar. Ben burada bir küçük kupon geniş kupon ayrımı yapmıyorum. Bu koşuda herkesin bu 5 atı yazmasını tercih ederim arkadaşlar.
Geldik 7. koşuya. Saat 8.30'da şart 5 dişi 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum pist yarışı. 8 safkan start alacak. Bu koşuda izleyeceğimiz isimlerde ikinci altılı için vereceğimiz banko tekimiz bulunmakta. O da 3 numara Gayecan. 9 gün evvel koştu, kazandı. 2.30-72 derecesinde takılmayın. Kötü olduğu bir performans o. 1900 metre bir yarışta böyle bir derece zaten isteseniz de göremezsiniz. Hani bu tamamen kötü olduğu bir performansın derecesi arkadaşlar. Onu kale almayın derim. Bir de at zaten 4 yaşında bir safkan. Hani illaki bir gün iyi bir derece görecek ve o yarışta bu yarış olacak diye tahmin ediyorum. Son dönemde son 6 yarışın 3'ünü kazanmış, formda gelen bir safkan olmasıyla birlikte Gayecan burada galibiyeti alacaktır diye düşünüyoruz. Sıralı ikili tavsiyemiz bulunmamakta. Burada ikincilik herkese gidebilir. Çok açık bir durumda orası sürpriz. 3 numara Gayecan burada tek diyoruz. 8. koşuya geldim. Saat 9'da meydan 2 yaşlı İngilizler 1200 metrede kum piste çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz 10 adet safkan bulunmakta. Favorimiz 10 numara Himala Rüzgarı'dır. 14 gün evvel, yani 2 hafta evvel ikincilik elde etmiş bir safkan. Son 6 yarışında 3 tane ikinciliği var. Bu mesafede 1.19.61'lik derecesi var. 52 kiloda start alıyor. Gerçekten bütün şartlar onun lehinde. Artık burada meydanı çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Bir numara Bay Topçu'yu ilave edeceğim. 70 gün araya rağmen hem Ferit Yardımcı tercihi hem de ilk yarışında 3. olmuş bir safkandan bahsediyoruz ki 70 gün evvelki bir zamandan bahsediyoruz burada. Hani o dönemdeki grupta 3. olmuş. Şu anda rahat bir şekilde bile koşabilir safkan. Daha sonrasında arkadaşlar 3. tercih olaraksa 9 numara Fire and Power diyeceğim. Bu atın da son iki yarışta bir ikincilik bir beşincilik çıkarması bizim yazmamızda bir etken oldu diyebilirim. 10, 1 ve 9 şeklinde 3 tane safkanı tavsiye ediyorum. Burada bir geniş kupon önerim bulunmamakta. Geldim 9. ve sonuncu koşuya, saat 9.30'da şart 3, 3 yukarı İngilizler 1200 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 12 adet safkan izleyeceğiz. Bu yarış için favori olarak göstereceğimiz safkan, yani ben açıkçası arasına rağmen favori olması gerektiğini düşünüyorum. 9 numara Into, Yusuf Cengiz idaresinde favorimdir. 1.13.01 derecesi olan bir safkandan bahsediyoruz. Gerçekten çok kaliteli bir safkan. Bu kadar uzun bir aranın ardından tabii %100 bir performans verebileceğini net bir şekilde söyleyemeyiz. Ama yine de etkili koşacaktır. 49 gün evvel koşup kazanan bir Pamukkale var 4 numara. Onu tavsiye edeceğim yanına ilave olarak. 3 numara JR'ı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Tabi 12 atın start aldığı bir yarışta burada başka tercihlere yönelmemiz de normal. Into'nun garantisi yok. 9 numara, 4 numara ve 3 numara 3 tane safkan burada yeterli olabilir. Destek isteyenler, burada daha fazla at isteyenler varsa 7 numara Kumlubel'de yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bu şekilde videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayında tek meselesini hatırlatalım. 7. koşu 3 numara Gaye Can arkadaşlar tek dedik. 7. koşu 3 numara tek dedik. Ve bir de ilk altılıda da biliyorsunuz ki burada sizlere bir tek daha vermiştik. İkinci koşuda 5 numara Kanatlı Tay tek demiştik sizlere. Evet, kanala destek vermek için abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğenmenin yanındaki teşekkürler butonundan destek olmayı ve katıl üyesi olarak destek olmayı ihmal etmeyelim diyorum. İstanbul Tahminleri yayında, onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Diğer bir kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı isimli hesap. Orada da ekürümüzün yarış videolarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Onları da izlemek için o kanalda destek vermek için abone olursanız sevinirim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.